Doğrudan 7 milyon çalışanı dolaylı olarak tüm toplumu ilgilendiriyor. Merakla beklenen asgari ücret için takvim netleşti. Asgari Ücret Komisyonu'nun ilk toplantısı 10 Aralık Salı günü gerçekleştirilecek. Toplantıya Çalışma ve Güvenlik Bakanlığı ev sahipliği yapacak, işçi tarafını Türk-İş, işverenleri ise TİSK temsil edecek. Aralık ayı sonuna kadar yapılacak toplam 4 toplantıyla asgari ücret belirlenmiş olacak. Peki asgari ücret zammı ne kadar olacak? Bu konuda farklı tahminler olsa da %25 ile 35 arasında bir zam ihtimali ağır basıyor. İşçi tarafı ise konuşulan rakamlardan rahatsız.
Ücretle ilgili Çalışma Bakanlığı gerekiyor.
Türk İş Başkanı Ergün Atalay ortada dolaşan rakamları kabul etmenin mümkün olmadığını söyledi.
O gün verdikten sonra arkadaşlar komisyona kat.
İşverenlerse hedef enflasyonun çıpa olmasını istiyor. Bunun üzerine eklenecek refah payıyla dengenin sağlanabileceği belirtiliyor. Asgari ücret desteği rakamı da toplantıda karara bağlanacak. İşverenler bu desteğin sürmesini istiyor. 700 lira olan desteğin arttırılması içinse yasal düzenleme gerekiyor.